Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Part 2 ile. Şöyle bir saldırırsın, puan kazanır. Ya neyse arkadaşlar, bu böyle kalsın. Şöyle gücü alalım. Tamamdır. Belki onu mu oynasam diye kararsız kaldım ama bu daha iyi arkadaşlar. Umarım size sesler kötü gelmiyordur arkadaşlar. Burada arabalar çok geçiyor da ondan dolayı korkuyorum arkadaşlar. Sesler kötü geliyordur diye. Arkadaşlar, sizce bu içerikler güzel olacak mı arkadaşlar? Yani seviyor musunuz siz bunları acaba? Ben onu merak ediyorum arkadaşlar. Eğer ki seviyorsanız yani böyle başka oyunlar da oynayacağım arkadaşlar sizin için. Böyle biz öndeyiz, bayağı öndeyiz. Ama onlar da önde olacak aslında. O uzak mesafe çok, onlar hep uzak mesafe arkadaşlar. Ben onları katledebilir miyim? Katlederim. Ah be, olmadı. Biz öndeydik. Hala öndeyiz biz. Ama çok bir fark yok arkadaşlar. Yardım edeyim ben şuna. Hadi be. Öldüremedik onu. Mahvettiler orayı. Ya bizden öne geçecekler arkadaşlar. Bizden daha iyi oynayacaklar büyük ihtimalle. Kilitlediler orayı. Aynen. Bizimki orayı öldüremedi. Biz de öldük orada. Hadi be. Şu an bizimki bir tık önde. Ben o yüzden karşı tarafa gideceğim ama kaybedeceğiz. Ya belli arkadaşlar artık yani oyunu hep burada kaybediyor niyeyse. Şanssız bir derecede. Kimi seçeceğimi kararsız kaldım. O zaman her yerde iyi olan karakteri alalım arkadaşlar. İsimlerini çok unutuyorum karakterlerin. O yüzden söyleyemiyorum. Yanlış söyleyeceğim diye biraz korku oluyor. Dalga konusu olur diye arkadaşlar. Neyse. Şöyle. Burası iyi böyle. Ben savunmaya mı kalsam? Saldırıya gidelim. Oo. Oo, adamlar buraya geldi. Ama onlar çok iyi. Ben saldırıya gideceğim ya. Kaybederse bizimki saldırıda. Biz kazanıyoruz ya.
Time to brawl.
Botçuk al.
Ve öldürdüler. Bizimkiler kaybediyor ya. Biz gene kaybediyoruz. Biz gene kaybedeceğiz herhalde ya. Of, kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Bıktım ya. Kaybetmek biraz kötü ya. Ya çok kaybediyoruz. Niye anlayamadım ben ya. Orayı hiç oynayamıyorum. Orada bir türlü kazanamadım. Maden aşamasını bir türlü geçemiyorum. Yani video çoğunu bu kapladı arkadaşlar. Önceki videoyu izleyenler de bilir. 2-3 kere oynadım. Olmuyor niyeyse. Özelliğimiz neymiş? Süper hızlıyız. Ama yamulması çok şey arkadaşlar ya. Beni bozdu.
Surge, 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 surge!
Surge, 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 surge. Surge iyi bu arada arkadaşlar karakter olarak da. Karşı tarafa mı gitsem bizimkilere mi yardım etsem diyeceğim de. Bizimkilere yardım etmeye gerek yok. Onlar kazanıyor zaten. Ya ne yapıyorsun sen? Burayı niye terk ettin?
To protect and serve.
Hareket etmeyeceğim. Evet, özelliğini kullanmasını bekledim. Bilerek hareket etmedi. Ve kazandım. Demek ki taktikli oynayınca oluyor arkadaşlar. Defansta değil de saldırıda olmam lazım. En iyi oynayan da ben seçildim oyunda.
Somebody call for Surge.
Hadi bir sandık açılımı olsun istiyorum ya. Bir kutu açılımı yapalım. Ya kutu açılımı da yok artık, doğru. Bir görevleri eğer ki süre yeter artarsa görevleri de beraber yaparız arkadaşlar. Her oyundan 2 tane çekeceğim arkadaşlar. Part 2 kararımı verdim yani. Kısa da olsa bir part 2 yapacağım arkadaşlar. Sizce güzel olur mu acaba? Biz yani yorumlarınızı okuyamıyorum şu an ama merak ediyorum aslında.
Somebody call for Surge.
Orada işaret bırakacağım diye bizimkileri geriye düşürdüm resmen.
Şu gemi olayı biraz sıkıntılı ya.
Yo, dude, I'm all out of juice.
Gemi olayı gerçekten çok sıkıntılı. Adamlar orayı mahvetti. Sen kimsin kardeşim? Bu arada mermim de bitti ya, sıkıntı. Adam öldüm ben ya. Öldüm tamam, sen beni öldür. Kaybettik ya biz. Adamlar bizden daha iyi. Umarım öne geçeriz. Çünkü adamlar bizden daha iyi. Adama baksanıza, az bir canı kaldı ya. Mesela orada bir kişi olsa yanımda tamam bittiydi yani. Bir tane mermi atsa adam yetiyordu. Şu an kaybediyoruz mesela. Hadi. Kitlemem lazım. Hiç kalkmamam lazım buradan. Kaybettik. Az bir fark var ama olsun. Herhalde böyle böyle bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar video. Videoları uzun halini mi seversiniz arkadaşlar? Yoksa 20 dakikalık 30 dakikalık videoları mı seviyorsunuz? Şu özelliklerimize de bir bakalım. Temel saldırısı bir duvar. Yani şöyle özelliklerimizi de ayarlayalım. Tamamdır. Hadi be, kazanırsın Surge. Sana güveniyorum ben. Hadi bakalım.
Let's party!
Savunmada mı olsam acaba? Savunmada olalım ya. Az sonra biraz canım dolsun, kalkana geçeceğim. Ah be. Olsun. Adamlar bu arada bizden çok iyi ya. Yani şu an adamlar çok önde.
Şu dengesizlik olayı çok kötü olmuş. Bence yani güzel, efekti falan güzel de beni rahatsız ediyor arkadaşlar. Hayır be. Ya bak yine az canı kaldı. Bir kişi daha olmuyor işte yanımda. O sıkıntı oluyor. Sen bombacı arkada kal işte. Atıcı olarak arkada kalman lazım senin. Adamlar iyi fena vurmuyor bu arada. Öldüm ben. Surge bekle. Kaybettik ya. Hem de çok erken kaybettik. Bitiremeyeceğim mi diye bir korku var arkadaşlar. Yani sonsuz şeyi bile geçemiyorum. Neyse, Surge'le devam edelim. Surge'le bir kere kazandık galiba. Adamların kostümleri bu arada çok güzel ha. Onu anladım da. Bir tanesi hariç hepsinde kostüm var. Onların hepsi de güzeldi bu arada. Al sana, al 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 al. Öldün. Öleceğim öleceğim. Öldüm. Öldüm ya. Of, kaybettim. Kaybettim ya. Kaybettik daha doğrusu. Biz öndeyiz ama adamlar çevirir. Hoppa. Ah be. Hadi be, bizimki öndesin sen. Hadi kazanırsın. Bizimkine güveniyorum ben ya. Hadi be da, ama onlar dibine kadar geldiler.
Time to take out the rubbish.
Adamlar savunmaya mı geçsem, saldırıya mı geçsem kararsız kaldım. Saldırıya geçiyorum. Ama onlar öldüm ki adamlar uzak mesafe. Bizim için çok kötü. Kaybettik. Havadayken bari oyunu yani kaybedelim de. Zirvede bıraktık diyelim. Ya bir adam öldürmüşüm, 4 kere ölmüşüm. Bizim takımda herkes çok kötü oynamış. Yani onu anladım da. Herkes biraz fazla kötü oynamış bizim takım.
Let's party!
Ya ben yanlış karakterlerimi seçiyorum. Yoksa oynamayı mı bilmiyorum acaba? Onu anlayamadım kendi çapımda. Yani burada herkes uzak mesafe alıyor. Ben de mi uzak mesafe alsam acaba? Uzak mesafenin canı az olduğu için çok sevmiyorum arkadaşlar. Öbür türlü yani en sevdiğim karakterler Rico falan var. Yani onlar falan çok... Colt, Rico, onlar falan güzel karakterler.
Time for trouble.
Savunma mı yapsam, saldırı mı yapsam? Uzaktan saldırı yapacağım ya. Hop. Adam beni vurdu ya. Öldüm ben. Oha, çok güzel hasar vuruyor. Hemen özelliğimi mahvetmem lazım. Hayır, bana hasar verme. Edgar gel buraya, gel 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 gel. Hop. Al onu, al onu. Hemen. Hayır ya, özelliğimi kullanmış olmayayım ya. Ben onları özelliğimle anca mahvederim. Onu halledersiniz siz. Ben size güveniyorum. Hayır hayır. Heh, tamam. Öldük. Biz kaybettik. Yetişemeyeceğim ben çünkü. Bizim adam da orada sabit kaldı. Of, şaşırdık mı şaşırmadık arkadaşlar. Kaybettiğime şaşırmadım. En iyisi Darklay'ı alacağım. Rakibe bırakmayacağım Darklay'ı. Hayır ya. Tamam, çık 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 çık. Ne olursa olsun. Darklay al. Darklay bayağı iyi aslında. Şöyle bitirebilsem acaba oyunu. Hadi bakalım. Kazanabilecek miyiz? Sen istersen git sen. Beni savun. Saldır saldır. Tamamdır. İyi ikiliyiz biz. Oo, karşı taraf da bayağı iyi. Bizden daha iyi. Heh. Aferin lan. Helal olsun sana. Ama benim üstüme atlama, tamam mı? Yardımcı olurum eğer ki yardım etmek yardım etmem. Ah be, uzak mesafe oldu. Yetişemedim. Siz saldırın. Ben burada bekliyorum. Tamam. Katlet. Sıkıntı yok. Hop hop hop, onu öldür öldür öldür. Hayır be, ben öldüm. Öldürseydim ya. İkisi de havada çatıştı ama ikisi de öldü ya. O bizimki ne yapıyorsun sen? Saldırsana, beklesene. Niye bekliyorsun? Canı hiç yokmuş gibi bekliyor ya. Öldür onu ha. Helal olsun. Heh, ben de ona bomba atayım, patlasın gitsin oraya. Nasıl ya? Az bir şansımıza bak ya. Az daha kazanıyorduk ya. Of. Arkadaşlar hiç farkında değilim ya. Bilseydim direkt adamlara saldırmayı oynardım.
Ya saldırsam olmuyor, savunsam olmuyor. Çok kötü kararsız kaldım ya.
Birdie, birdie, birdie.
I smell suffering, and I like it.
Gel ikimiz de saldırayalım. O tek başına savunur orayı. Biz adamlara saldırıya izin vermezsek onlar zaten saldıramaz. Ne yapıyorsun sen? Saldır. Tutsana orayı. Edgar gelecek az sonra. Az bir canı kaldı. Edgar'ın öldürsene ha. Hayır ya, Edgar'ı sen nasıl öldüremedin orada? Biz kazanıyoruz ama az sonra adamlar öne geçer. Görürsünüz arkadaşlar mesela. Edgar'ı sabitlesem öldürebilir miyiz acaba? Canım çok az kaldı, canım çok az kaldı.
I smell suffering, and I like it.
Aferin, bizimkiler orayı iyi saldırdı ama Edgar gelirse ölürüm. Edgar da bunun farkında. Şimdi yapacağım şey belli. Edgar'ı sabitleyip öldürmek. Olmadı. Öldürdüler mi Edgar'ı? Edgar öldüyse benim için hiçbir sıkıntı yoktur. Hop, bomba at. Bizim adam da uçtu ya. Tamam. Bu maçı kazandık. İyi. Zor da olsa aldık. Şu yeni ödül neymiş? O ödül ne acaba? Ne işe yarıyor ki acaba?
This is so lame.
Ha, bunlardan. Ya işte idare eder arkadaşlar bize de. Tamam, bu ikisi yeterli. Şu emojimi de değiştireceğim ya. Edgar'ı artık daha çok seviyorum. Edgar'ı koyalım şöyle. Yok. Edgar'ın emojisi nerede? Edgar'ın emojisi daha güzel oluyor. Neyse boş verin arkadaşlar. Kalsın o. Şimdi elmas kapmaca mı var? Elmas kapmaca nasıl bir elmas kapmaca ya bu? Çok saçma yapmışlar. Şimdi burada ne gider? Burada orta mesafe iyi gider.
Did someone follow me?
Emse ben her yerde güveniyorum arkadaşlar. Oynuyor arkadaşlar çoğu yerde.
They say she's too wrapped up in herself.
Hashtag haters.
Öldüm ama olsun, bizim takım iyi oynuyor. Bizim takım oynuyor.
I'm so overpowered about this.
Canlar az olsa da oynuyorlar. Ölmeyin sakın.
Look at me!
Bir dakika.
Not from that.
Arkadaşlar kusura bakmayın, gene müşteri geldi. Yani bugün video çekemiyorum. Neyse arkadaşlar. Şu kutuyu bir alalım. Altın çıktı. Altınımız bayağı var aslında. 10.000 olacak resmen. Hemen bir başlayalım bakalım. Bu video da uzun oldu arkadaşlar. Eğer ki uzun video sevenler, yani umarım mutlu olmuştur bu videoyu görünce. Arkadaşlar tahminen ben bu videoyu çektikten 3 gün sonra falan yayınlarım.
I'm only here for the trophies. I.
Hayır be, öldüm ben. Kaybettim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Görünmezlik bitti.
Hashtag stop the hate.
Adamlara yaklaştırmasak kazanırız aslında.
Time for a detox.
Hayır be, hayır hayır. Ah be. Az kalmıştı. Kazanıyorduk az kalsın.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ya bu Shell bize çok gıcıklık yapıyor ya.
Does someone here unfollow me?
Hadi sakla. Sakla bizi. Oo.
Gotta get rid of that smell.
Ya gene bizi öldürdü ya. Helal olsun ya. Ya adam çok iyi oynuyor ya biz çok kötü oynuyoruz.
I'm so gonna win everything.
Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Adamlar çok iyi oynuyor.
Here for the trophies.
Yani
Zombie. By me.
of, çok iyi oynadılar.
I'm only here for the trophies.
Bunu kaç kere kaldı acaba? Son bir ödül kalmış ya. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Umarım kazanırız bu savaşı. Sizinle beraber ödülü almak istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra Clash Royale oynarım arkadaşlar büyük ihtimalle.
I'm so overpowered about this.
Siz bana bir oyun yazın. Ben o oyunu oynayayım isterseniz.
Oo, bana hasar verdiler. Biz onlardan bir tık daha iyiyiz. Hadi at roketini. At at at. At at at. Ha tamam. Sıra senin arkadaşın da. Sen bana vuramayacaksın.
Oh, I can finally breathe again. Hashtag stop the hate.
Çok az canım kaldı. Tararlar beni. Çok az canım. Gene videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bugün çok müşteri geliyor ya. Yani bugün çok müşteri geldiği için sıkıntı. Şöyle. Hayır. Kaybet.
Try some zombie. By me?
Hadi. Hadi kazan. Al onu. Al al. Vur vur. Ah be. Adamlar kazandı.
Someone here on follow me?
Yetişmem lazım. Ama önümüzü de göremiyoruz.
I like feeling so attacked right
Seni öldürsem ne işime yarayacak ki? Ben öleyim bari. Kaybet. Bu adam nereye saklandı şimdi?
now. I'm so overpowered.
Ya biz kaybetmeye başladık mı çok kaybediyoruz ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Uzak mesafe oynayacağım ya.
Hashtag haters.
Kararım kesin. Uzak, hatta yakın oynayayım ya. Edgar'ı alayım ben burada.
This is so lame.
Edgar'la saklanıp giderim oraya arkadaşlar. Edgar olabilir bak mesela burada. Edgar birçok yerde iyi oynar ama oynamayı biliyorsanız iyi oynuyor arkadaşlar. O karşı tarafta da Edgar var. Sıkıntı.
Can't believe I have to do this.
Edgar gidecek. Evet. Ah be, ölmeseydim iyiydi. Ama bizimkiler fena değil. Bizimkiler önde.
Back on the grind.
Hadi görünmezlik gelsin. Geldi görünmezlik. Geldi. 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 Geldi.
Don't touch the stuff. So lame.
Ah be, adam bana vurma şansı oldu.
You can't make me.
Görünmezlik. Görünmezliği bekliyorum arkadaşlar daha çok. O adam beni halledecek mi orada? Hayır hayır. Hayır.
Yikes.
O özelliklerinden kaçayım derken özelliklerini mahvettiler bana.
YOLO! Woo!
Görünmezlik gelmesin. Kimde ne var onu gördüm ben. Hayır be.
Don't be salty.
Çok gıcık gıcık şeyler yapmaya başladım. Saklanmam lazım.
How much try?
Ah be, az bir şey fark var. Aynı anda bastık resmen. Adamlar kazanıyor. Görünmezlik de geldi şanslarına. Adamların nerede olduğunu bulmam lazım. Adamların nerede olduğunu bulmamız lazım. Edgar saklanmış köşeler kesin. Hah. Nerede bunların özelliği?
Whatever.
Arkadaşlar ben kaybediyoruz sanıyorum. Ne yersem kazanıyormuşuz. Çok karışık oldu kafam.
Now everyone hates.
Tamamdır.
Back on the grind.
Tamamdır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer ki videoyu sevdiyseniz ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyerek bay bay diyorum arkadaşlar.